Merhabalar dostlar, sekiz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde on elli iki kamu aydınlatma platformuna arkadaşlar Bahadır Kimya Sanayi'nde hemen açtığında bilgileri geldi, istatistiksel bilgileri geldi. Bahadır Kimya Sanayi Ticaret A Ş'ına ilişkin satış sonuçları arkadaşlar, hemen şöyle hızlıca bakalım. Baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman anlatmışlar işte on altı milyon nominal değerli paylar arkadaşlar yatırımcıya dağıtılacaktı. beş altı ay yedi Ağustos'ta başvurular var diyor. E, bu da üç nokta dört kat talep gelmiş diyor arkadaşlar. yirmi yedi milyon beş yüz altmış bin yüz doksan sekiz T L yani nominal değerli arkadaşlar. Yani bayağı bir gelmiş gibi gözüküyor. Buradan da baktığımız zaman arkadaşlar ne kadar kişi başvurmuş hemen okuyalım. Bahadır Kimya, şu paragraf bizim için önemli. Bahadır Kimya sekiz yüz on altı milyon T L halka arz büyüklüğüne sahip ve on altı milyon T L nominal değer, ki bu nominal değerini görünce adet aklınıza gelsin. on altı milyon adet hisse demek arkadaşlar. Halka arzında üç yüz yetmiş üç bin altı yüz doksan iki arkadaşlar, neredeyse hiç kimse başvurmamış. Son halka arzın bile altında ki ama bir önceki halka arzı arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam beş altıncıyı yaptı mı onu da bilmiyorum ama beş tane arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla tavan yaptı. Bugün eksi yedi de D C T ama arkadaşlar beş tane tavanı var, onu da söyleyelim. Az olunca daha çok mu tavan oluyor bakalım. üç yüz yetmiş üç bin altı yüz doksan iki kişi başvurmuş arkadaşlar. Buradan bireysel yatırımcı yetmiş adet, yurt içi kurumsal yatırımcı ve dört adet de yurt dışı olarak başvurmuş gözüküyor. yüzde ellisi biliyorsunuz ki bireyselde arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar de bol bol tavanlı olur diye tahmin edelim. Ne diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.